Bir tane daha vurursam ölecek bu arada. Yat aşağı, hadi bakayım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Lesley oynayacağım. Lesley'e çok güzel bir buff gelmiş. Gerçek hasar vurmaya başlamış. Ben de hemen alayım dedim ama karşıma şöyle çıtır bir Clint geldi. Birazcık dürtüyor. Ben o yüzden hemen ona vurdum. Yine ona vuracağım dönüp. Hop, uzak dur. Uzak dur benden. Uzak dur benden derken şöyle de bir problemimiz var tabi. Havada problemler eksik olmaz. Onu da belirttim. Takımda şu an iki tane, bir tane tank alındı, bir tane de support alındı. Şu an Khufra ile Masha lane'de <laughs> vs atıyor. O bizim Haliş bana hani tank oynamak için yanıma tank aldı.
Şimdi
Adam sonra Estes aldı ısrarla. Bir şey diyemedik, ne diyelim. Öyle sağlık olsun dedik, geçtik. Bunu ben şöyle hop vurayım, geri çekileyim. Ben birazcık dikkatli oynayacağım.
kıracağın son şey benim.
Oo, gank atıyorlar bana, güzel. Bana gank geliyorlar ama adam o piyasada yok abişim. Birazcık göstere göstere gelmiş oldun ama.
Biraz daha yaklaş.
Güzel. Çok güzel. Kediye atmış olması mükemmel oldu. Takıldı kediye. Ay, kuleye yapışalım hadi.
Hedef sana kitlenince
Evet, güzel altın aldık buradan.
ölüm seni kucaklar.
Yarıcan yaptım vallahi kuleyi de. Hop, çok iyi. Word benim öne geçmem çok iyi oldu. Rakibin pikleri güzel. Bizimkilere baksana bir de. Allah'ın cezası da Allah'ın lütfu gibi olmuşuz yine.
<laughs>
Selena Reis'in orada olduğunu biliyordum bu arada. Ben ilkten ve kritik hasarı çıkacağım Vahşi Savaş'ın öfkesinde. Güzel. Çok iyi oldu.
Düşman menzilde.
Çok iyi oldu hemen kill'e başlamamda.
Sen de öylesin.
İyi, kuleyi tutan da yok. Ben buraya böyle geçeceğim hemen.
Bir kuleyi yıktın. Düşman kayıp.
Nice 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 nice. Farmım 10 numara da yine Clint bana yetişmiş ya. Bu arada güncellemeye bakmışsınızdır. O kadar çok buff gelmiş ve nerf gelmiş ki metadaki bütün char'lar düşmüş. Mesela işte Valentine, ondan sonra bu Gus'a da bir değişiklik gelmiş.
Aç bir kurdum, ne de kurbanlık koyun.
Masha, Yin falan, bunların hepsi değişmiş. Çok garip olmuşlar ya. Nerf gelmiş hepsine.
Paşa'ya buff gelmiş. Granger'a buff gelmiş. Bruno'ya buff gelmiş. Şu an aklıma gelmiyor oyunda.
Biraz daha yavaş.
Oyun esnasında da.
Tamam.
Sana iki tane daha vursam böyle birinci skill'le ulti ölürsün bu arada.
<laughs> Ne aç bir kurdum, ne de kurbanlık koyun. Hedef sana kitlenince, ölüm seni kucaklar.
Üf. Clint reis, sakin ol reis. Ah be. Ah be, görünmezdim abi ya. Böyle olmamalıydı. Neyse. Kırmızı fantom yok, şeyle devam edelim. Aynı devam edelim. Üzdü ya. Roger olmadı.
Düşman menzilde, sen de öylesin.
Biz vs atıyorduk ne güzel onunla. Mid'deki farma bak. Selena Reis de normalde lane itmeden gank gitmesi gerekiyor. Selena şeye yapışmış mid'e. <laughs> Değişik.
İyi oyundu. Düşman kayıp.
Abi çok vuruyor Clint ya. Vallahi bak iki tane dokundu bana, böyle olmamalı yani bu kadar.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Gank istiyorum, gank. Kulemi vermek istemiyorum ya.
Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum ana Estes nasıl öldü? Şaka mı?
Duyacağın son şey tüfeğimin.
<laughs> Bir dakika, Estes nasıl öldü orada acaba? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Ultisi var falan. Can basabiliyor. Tek miydi direkt?
Hedef sana kitlenince, ölüm seni kucaklar.
Komik. Selena Reis beni bir tur daha dener muhtemelen. Bak. Ben biliyorum.
<laughs> Düşman kayıp.
Sonraki hasar 110 artar ve bu saldırının fazladan %50 kritik şansı vardır diyor. Burada belli oluyor zaten.
Düşman kayıp.
Vurduğu zaman, kritik vuracağı zaman buradan anlayabiliyorsunuz döndüğü zaman. Böyle parlaklık geliyor ya, o sıra
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Selena muhtemelen bakayım çimende mi diyeceğim de yok değilmiş, geliyor ama. Ultim de bayağı vuruyor bu arada. Oha ya abi can, ne olur can bas bana.
Duyacağın son şey tüfeğimin sesi.
Selena buradan çıkmadı.
Düşman menzilde. Sen de öylesin.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Ben şimdi kırmızı fantomu çıkacağım hemen. Ya red alsam ne olur buradan? Olmaz bence. Ghost zaten takımdaki.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Ghost bağ gidiyor.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Bir tane daha vurursam ölecek bu arada. Yat aşağı hadi bakayım. Değişik bir riske attım ama güzeldi bence. <laughs> Hesaplamalarıma göre tam yani.
Biraz daha yaklaş.
Kuleniz yıkıldı.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun. Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Geri çekil.
Düşman sen de ölü.
Düşman katledildi. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Şeyin ölmemesi lazım ya Estes'in. O Clint Reis benim buff'umu almış.
Biraz daha yaklaş.
Az kaldı ya. Şu kırmızı fantomu da çıkayım. Belki bir doğa çıkarım ya. Roger ve şey için. Clint, Masha. Üçü de çok duruyor. Bir doğam var yani.
Hedef sana dönünce ölüm seni kucaklar.
Lord gidiyor. Aynen. Lord'un gitmesi normal. Sıkma asla.
Duyacağın son şey tüfeğimin sesi.
Elena'yı gördüm. Ama istesin ölmesi yani o Lord'a farmım güzel vuruyorum ama bizimkilerin ölmemesi lazım. Birazcık daha direnirlerse alırız biz bunu. Bu Lord'u karıştıktan sonra bu maçı çeviririz.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Bu ne ya? Bu ne ya cidden? Maşa üstü açacak.
Biraz daha yaklaş.
Ya hayır ya. Hayır ya. Vallahi hayır ya. Çok burada alev atışı.
Hedef sana kitlenince ölüm seni kucaklar.
Oy Maşa'yı gördünüz mü orada? Çok korkunçtu.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Beni desteklemeniz lazım gençler.
Duyacağın son şey tüfeğimin sesi.
Farm almam lazım ya. Fight değil benim amacım da. Bir de zırh delme, tamam mı ben?
Düşman menzilde. Sen de öylesin.
Güzel.
Base attırmadık ona. Şimdi koşarak gitsin base'e. Sen bir öl bakayım, yat aşağı. Kule hala açılmamış, şuraya bak. Sen de öl. Güzel zırh delme. Şurayı açalım artık.
Gece sana
Bu arada ben daldım. Lord'u unuttum biliyor musunuz?
ölüm seni kucaklar.
Bir de ben alırsam çok dört olur benim için.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
<clears throat> Buff'u da aldı giderken Allah. Ya, <laughs> ya ben bahtıma tüküreyim benim ya.
Düşman menzilde. Sen de öylesin.
Hadi bakayım. Beni çekmeye çalışıyor da. Güzel. Beni çekmeye çalışıyor da <laughs> çekemediler bir türlü. Güzel topladık ya. Ben dedim ama Lord'u karşıladıktan sonra win diye.
Duyacağın son şey tüfeğimin sesi.
Ya Estes sen niye öyle garip oynuyorsun kardeşim ya? Kule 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 bitti. Oh be. <laughs> Ay hiç bitmeyecek sandım. Yemin ediyorum. Yam yam gibi çarlara karşı ben yani. Lesley. Güzeldi, güzel aldık, güzel. Oh, MVP de benimdi zaten ya. Güzeldi, güzel çevirdik. O Clint o kadar öne geçti ama oynayamadı. <laughs> Güzeldi. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, hoşçakalın.